Yeni bir eğitim videosundan merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz akarsu biriktirme şekilleri. Peki arkadaşlar, akarsu biriktirmesi nedir? Akarsu biriktirmesi akarsuyun taşıdığı malzemeyi yatağın belli yerlerinde biriktirmesidir. Biriktirme işlemi akımla alakalıdır. Akım fazlaysa iri malzemeler, az ise küçük malzemeler biriktirilir. Peki ilgili konuya başlayacak olursak. Demek ki akarsu biriktirmesi, akarsuyun taşıdığı malzemeyi yatağın belli yerlerinde biriktirmesidir. Biriktirme işleminde akımın etkisi var. Akım fazlaysa iri, az ise küçük ince malzeme biriktirilir. Peki ilk buradaki sorumuz yine çıkmış bir sınav sorusu tarzı. Burada biriktirmeyi bir inceleyelim. Peki biriktirmeye nereden başlamış? Arkadaşlar biriktirmeye alttan başlanır. Peki önce bir numara kum birimi, sonra üstüne akım artmış çakıl, akım azalmış kum, akım artmış çakıl. Demek ki biriktirme alttan üste doğru başlamış. Peki bunun grafiği nasıl olacak? Peki başta kum biriktirmiş. Kum biriktirmişse akım az ama var. O zaman akım az. Sonra çakıl azalmış, sonra kum, sonra tekrar çakıl. Peki 1 ve 3'te kum biriktirmiş. O zaman 1 ve 3'te akım az. Ama 2 ve 4'te çakıl biriktirmiş. O zaman 2 ve 4'te akım fazladır. Peki arkadaşlar hemen sıradaki konumuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar akarsu biriktirme şekilleri. Birincisi birikinti konisi ovası. Peki ova ne demek? Ova demek biriktirme demektir. Akarsu arkadaşlar dağdan aşağı hızlıca iniyor. Peki dağdan inerken ne yapıyor? Hızlı indiği için aşındırıyor. Şekilde, yandaki şekilde bakın. Şunu bir müddet kapatayım. Peki dağdan hızlıca aşağı indiriyor. Oradan inerken aşındırıyor. Sonra birden düzlüğe çıkıyor. Peki düzlüğe çıkınca akarsuyun hızı azalıyor. Taşıyamadığı malzemeyi etrafa bırakıyor. İşte şu gördüğümüz şeklin adı birikinti konisidir. Eğer daha da büyükse, daha yayvansa ona da birikinti yelpazesi denir. Peki burada güzel bir örnek nerede var? Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde güzel bir örnek var. Muğla Köyceğiz'de. Peki hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Haritamıza geçiyoruz. Bir saniye. Hemen haritadan o bölgeyi görüyoruz. İşte şu kısım Muğla Köyceğiz arkadaşlar. Şunu siyah yapayım. Haritada siyah görünüyor özellikle. Pardon.
Şu kısım işte burası Muğla Köyceğiz'in olduğu alandır. Muğla Köyceğiz'in olduğu alan. Peki tekrar konuya geçiyorum. Peki arkadaşlar birikinti konisini anladık. Sırada ne var? Dağ eteği ovası. Peki yandaki şekle hemen aynı hizadaki şekle bakın. Ne oluyor? Yan yana duran birikinti konileri birleşince dağ eteği ovası oluyor. Böyle hafif dalgalı düzlükler. Peki bununla ilgili örnek var mı? Güzel örnek var. Bir, Nur Dağları'nın batısındaki Dört Yol Erzin Ovası, bir de Uludağ'da var. Peki hemen notlarımızı açtık. Bir kere Nur Dağları neresidir? Arkadaşlar Nur Dağları şurasıdır. Peki şu bölgede Dört Yol Erzin burada var. Yine Uludağ'ın eteklerinde de arkadaşlar Uludağ'ın eteklerinde de ne var? Dağ eteği ovası var. Peki şimdi sırada üçüncüsüne geldik. Dağ içi ovası. Peki dağ içi ovası nedir? Arkadaşlar dağları yandaki şekilde aynı hizadaki şekle bakın. Dağları izoipslerle göstermişiz. Bunlar dağ. Peki arada dağ içi ovası var. Peki nasıl oluyor? Peki dağlara yağmur yağıyor. Peki yağmur suları dağdan aşağı inerken dağdaki toprağı aşağı iniyor. Rüzgar esiyor, dağdaki toprağı aşağı iniyor. Ve zamanla dağların arasında toprak yani alüvyal birikiyor. İşte ona dağ içi ovası diyoruz. Peki arkadaşlar Türkiye nasıl bir ülke? Dağlık. O zaman Türkiye'de dağ içi ovası var. Peki Doğu Anadolu daha dağlık. O zaman Doğu Anadolu'da var ve daha çok. Peki bir iki örnek verelim. Birkaç örneğimiz olsun dağ içi ovasına. İşte doğuda Iğdır, Muş, Yüksekova ve benzeri diyebiliriz. Peki bir de arkadaşlar bizim taban seviyesi ovamız var. Bakın sağdaki şekil tabanlı vadinin şekli. Peki tabanlı vadide ne vardı? Hem aşındırma hem de biriktirme. Bakın şu su, akarsu, yatak. Peki akarsu iki tarafında biriken malzeme var. İşte o taban seviyesi ovası. Peki taban seviyesi ovası nerede olur arkadaşlar? Tabii ki tabanlı vadilerde olur. Mouse'u göremedim. Evet. Tabanlı vadilerde yazdık. Şimdi akarsu biriktirme şekillerinden taban seviyesi ovasında bitirdik ve şimdi delta. Karşımıza birçok yılda bu delta ile ilgili sorular geldi. Delta nedir? Arkadaşlar delta akarsuların kıyılarda oluşturduğu alüvyal düzlüklerdir. Haritalarda deltayı şöyle görürüz. Akarsuyun denize döküldüğü yerde bir çıkıntı varsa o deltadır. Genelde öyle görünür. Şimdi bu çıkıntı delta. Ama bakın şunun gerisinde de ova var. Peki o gerideki ova nedir? O taban seviyesi ovası. Bir önceki sayfada gördüğümüz arkadaşlar şu taban seviyesi ovası.
Yani akarsu yol boyunca da biriktirme yapmış. En son denize döküldüğü yerde de alüvyalı biriktirmiş, böyle bir çıkıntı oluşmuş. İşte bu delta. Tanımımızda ne diyor? Akarsuların kıyılarda oluşturduğu alüvyal düzlük. Peki delta oluşabilmesi için gerekli şartlar: 1. Gelgit etkisinin az olması. Peki gelgit nerede güçlüdür? Okyanuslarda. Ama okyanus biz iç denizlerle çevrili olduğu için bizde gelgit etkisi azdır. Peki ikincisi kıta sahanlığının geniş olması. Yani denizin yavaş yavaş derinleşmesi. Üçüncüsü akarsuların bol alüvyal taşıması ve dördüncüsü kıyıda güçlü akıntıların olmaması. Şimdi bunlarla ilgili bu özellikleri Türkiye haritasında bir görelim. Arkadaşlar şimdi bir kere bizim Türkiye iç denizlerle çevrilidir. Okyanus kıyımız yok. O zaman bizde gelgit etkisi az. Peki o yüzden bizde haliç yok, delta çok. Haliç yok ama delta çok. Peki ikincisi kıta sahanlığı geniş olmalı. Kıta sahanlığını nasıl gösteriyoruz? Açık mavi. Bakın Orta Karadeniz. Bakın Ege, Çukurova, açık mavi. Peki açık mavi çoksa kıta sahanlığı geniştir. Peki o yüzden delta oluşumu kıta sahanlığının geniş olduğu şu yerlerde olur. Bakın Doğu Karadeniz'de kıta sahanlığı dar. Orası deltaya uygun değil. Yine akarsularımızın bol alüvyal taşıması ve kıyıda güçlü akıntıların olmaması da önemli özelliklerdendir. Peki şimdi başlıca deltalarımız. Karadeniz'deki deltalar. Önce Karadeniz'e dökülen büyük akarsularımız nedir? Yeşilırmak, Kızılırmak, Sakarya. Peki Yeşilırmak'ın deltasını bilen var mı arkadaşlar? Cevap veriyorum. Çarşamba. Peki Kızılırmak? Bafra. Bu ikisini kodlayalım. Yeşilırmak, Çarşamba, Kızılırmak, Bafra. Ne diyoruz? Çaya bak diyoruz. Ne demek? Çarşamba, Yeşilırmak. Bafra, Kızılırmak. Peki geldik Sakarya Nehri'nin deltası. Peki Sakarya'nın deltası nedir? Bilen var mı arkadaşlar? Sakarya'nın deltası bakalım neymiş arkadaşlar? Aa, Sakarya'nın deltası yokmuş. Peki neden yok? Akarsu büyük, kıta sahanlığı geniş. Neden yok acaba? Peki cevap veriyorum. Deniz akıntılarından dolayı. Şimdi bunları bir haritadan bir görelim arkadaşlar. Şimdi bizim akarsularımıza bir bakalım. Bakın şurada Yeşilırmak, Yeşilırmak'ın denize döküldüğü yerde Çarşamba, Çaya.
Peki şurada da Kızılırmak geliyor arkadaşlar. Peki Kızılırmak'ın denize döküldüğü yerde de Bafra. Bunlar aynı zamanda kuş cennetleri. Peki bir de Sakarya arkadaşlar, büyük bir akarsu, bol alüvyal taşıyor ama deltası yok. Bunun sebeplerinden birisi şu bölgede geçmişte bir çanak varmış. Akarsu milyonlarca yıl boyunca önce o çanağı doldurmakla uğraşmış. Peki sonra dolmuş ama hala delta gelişmemiş. Neden? Çünkü akarsuyun denize döküldüğü yerde deniz akıntısı var. Akarsu getiriyor ama akıntı bunu alıp başka tarafa götürüyor. O yüzden o bölgede delta gelişmiyor. O bölgede arkadaşlar neymiş? Delta gelişmiyormuş. Peki arkadaşlar şimdi gelelim Marmara. Peki Marmara'nın en önemli deltasını bilen var mı? Evet, bazı cevaplar geldi, duydum. Bakıyoruz. Aa, burada da yokmuş. Peki neden? Arkadaşlar Sakarya'dakiyle aynı sebepten dolayı delta yok. Yani deniz akıntılarından. Marmara Karadeniz'le Akdeniz arasındadır. İki büyük denizin arasında. Karadeniz'le Akdeniz arasında akıntılar oluyor. O akıntılar Marmara'nın içinde de dönüyor. Dolayısıyla oradaki akarsuların getirdiği alüvyonu alıp götürüyor. Peki gelelim Ege. Ege'deki akarsularımız Meriç. Peki deltası Enez. Peki Bakırçay, Dikili, Gediz, Menemen, Küçük Menderes, Küçük Menderes arkadaşlar şu olamadım. Selçuk ve Büyük Menderes, Balat. Şimdi bunları bir kodlayalım. Balat yazamadım. Önce bir yazayım. Sakin olun. Yazacağım, kodlayacağım. Peki Bakırçay'ı da yazamamışım heyecandan. Peki Dikili. Peki Meriç Enez. Peki tarihte Balkan Savaşı'nda bir Midye Enez hattı vardı. Midye Enez. Bu Midye Enez değil, Meriç Enez diye kodluyoruz. Meriç Enez. Peki Bakırçay'ı kodluyorum. Bakırçay, çay. Çayı kafaya dik. Çay dik. Dikili. Bakırçay dikili. Gediz Menemen. Gel Menemen. Gel Menemen ye. Peki Küçük Menderes Selçuk. Eski bir futbolcu. Küçük Selçuk. Küçük Menderes, Küçük Selçuk. Büyük Menderes, Büyük Halat, Balat. Peki hemen ne yapıyoruz? Ege Denizi'ndeki akarsularımızı ve deltalarımızı görüyoruz. Peki Balkanlardan gelen Meriç. Meriç'in denize döküldüğü yerde Enez. Meriç Enez. Peki şu Bakırçay, çay, dikili. Gediz, gel Gediz, Menemen, gel Menemen. Küçük Menderes Selçuk, Küçük Selçuk, Büyük Menderes Balat. Peki sırada arkadaşlar Akdeniz. Akdeniz'deki akarsularımızdan birisi Göksu. Deltası Silifke. Peki Seyhan'ın deltasını bilen var mı arkadaşlar? Cevap veriyorum, Çukurova. Peki Ceyhan'ınkini bilen var mı? O da Çukurova.
Peki hemen haritamızı açtık. Sizin harita karşınızdadır umarım. Şimdi arkadaşlar önce Göksu. Bakın iki büyük kolu var. Şöyle bir kolu da burada. Tam denize döküldüğü yerde Silifke. Peki şurada Seyhan arkadaşlar. Şurada Ceyhan. Peki Seyhan ve Ceyhan'ın şu deltasının adı Çukurova. Peki şimdi bir sınav sorusu soracağım. Aynı bir sene KPSS'de, ertesi sene YGS'de geldi bu soru. Antalya bölümünde delta var mı? Ve varsa nerelerde? Cevap veriyorum. Bu sorunun cevabını ben veriyorum. Antalya bölümünde delta yok. Peki ikinci sorunun cevabı. Antalya bölümünde delta neden yok? Sınav sorusu. Arkadaşlar Antalya bölümünde kıta sahanlığı geniş, akarsular alüvyal getiriyor ama delta yok. Peki neden mi? Oradaki arazi karstik, kalkerli olduğundan delta gelişmemiş. Antalya bölümü karstik olduğundan delta gelişmiş. Bak bu olay nasıl? Akarsu aşındırıyor ama niye aşındırıyor? Kalkeri. Peki kalker denize ulaşınca su da çözünüp iyice dağılıp gidiyor. Yani birikme olmuyor. Peki ne yaptık arkadaşlar? Şimdi deltayı da bitirdik. Peki sırada ne var? Akarsu sekisi ya da taraçası. Peki seki ya da taraça nedir? Vadi yamaçlarında görülen basamak şeklindeki düzlüklerdir. Şuraları kastediyor. Peki akarsuların canlanarak derine gömülmesiyle oluşur. Nedenleri: bir iklim, iki epirojenik yükselme. Bir iklim, iki epirojenik yükselme. Şimdi arkadaşlar olayın nasıl olduğunu anlatmaya çalışalım. Peki herhangi bir sebepten dolayı akarsuyun suyu arttı. Peki su artarsa aşındırma gücü artar. Eskiden su burada akıyormuş, şurada. Şurasıymış suyun aktığı yer. Şurası da geniş tabanlı bir vadi. Peki sonra ne yapmış? Suyu artınca akarsuyun arkadaşlar suyu artınca aşındırma gücü artıyor ve yatağını derine doğru kazmaya başlıyor. Şuraları kazıyor ve şuraya iniyor. Peki burada seki neresi? Yüksekte kalan eski vadi tabanları. Yani o yüksekteki şu düzlükler şimdi sekidir. Basamak, taraça. Artık burası yok, burası var. Peki bir de epirojenik yükselmeyle oluşmuştu. Hatta biz epirojenezde ne demiştik? Epirojenik yükselmelerden dolayı bir, Türkiye'de ova ve platoların yüksekliği fazla. İki, çok sayıda kıyı ve akarsu sekisi oluşmuştu. Şimdi epirojenezi anlatmak için önce bir ekranı büyüteyim. Şimdi epirojenezde kıta yükseliyor. Peki kıta yükselirse arkadaşlar akarsuların eğimi artar. Eğim artarsa hız artar. Hız artarsa aşındırma. O zaman yukarıdan aşağı ne yapıyor? Daha çok yatağını derine doğru kazıyor.
Ve aynı şekilde yine ne oluyor? Seki. Bakın kıta yükseliyor şu kısımda. Okumu alayım. Şimdi burada akıyormuş eskiden. Su burada akıyormuş. Peki şimdi ne oldu? Kıta yükselince eğim arttı. Eğim artınca yatağını kazmaya başladı ve buraya indi. İşte yukarıda kalan düzlüklerin adı seki. Peki epirojenik yükselmelerden dolayı Türkiye'de çok sayıda hem kıyı sekisi hem akarsu sekisi var. Aynı zamanda epirojenik yükselmelerden dolayı ova ve platolarımızın yüksekliği fazladır. Peki akarsu biriktirme şekillerinden sonuncusu ırmak adası ya da kum adası. Şimdi nerede oluyor? Akarsularda eğimin azaldığı yerlerde hız azalmasıyla oluyor. Bu da bir sınav sorusu. Eğimin azaldığı yerde akarsu düzlüğe çıkınca ya akarsuyun yatağı genişler. Peki akarsuyun yatağı genişlerse suyun seviyesi iner. Hele hele bir de kurak mevsimde su iyice azalır. Azalınca akarsu taşıyamadığı alüvyonu getirip oraya bırakıyor. İşte onun adı kum adası ama yağışlı mevsimde yok olup gider. Evet. Evet arkadaşlar, biz akarsu biriktirme şekillerini bitirdik. Bir sonraki derste işleyeceğimiz konuyla ilgili bir iki sorum var. Birinci sorum, akarsuların, suların eritmeyle yaptığı şekillere ne denir? İkinci sorum, bu şekiller Türkiye'nin en çok hangi bölgesindedir? Peki arkadaşlar, bu tür videoların devamı için bize destek vermeyi unutmayın. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere.